Tövbe estağfurullah.
Bugün noodle videosu çekeceğiz.
Evet.
Galiba.
Çek.
İlk günümüz zaten.
Arkadaşlar.
Ne diyorsun?
Arkadaşım.
Tamam, çek elini.
Bol acılı yapacağız hem de.
Evet arkadaşlar.
Acı getirin. Acı getirin.
Tamam. Acı nerede?
Bilmiyorum nerede.
Elimizdeki kabuğu soyup acı mı yapacağız?
Hayır tabii ki de.
Bakın
Bu nereden açılıyor? Noodle yapıyorz. Part 1.
Bak ben de duruyor mu?
Evet.
Part 1 geldi. Saniye biterse hızlandırıp geliyor.
Part.
Olsun.
Bak canım arkadaşım böyle açılıyor. Açıyoruz. Bakın burada.
Şimdi böyle sos
Çocuk gözükmüyor.
Böyle sos. Peki arkadaşlar geliyor.
Evet arkadaşlar.
Gelin. Böyle olduğumuz için dolap. Acı biber yapıyoruz.
Güzel yok.
Bizim var ki. Arkadaşlar yanında pişiyor.
Baba sen koy yerine.
Bunu koyalım mı içine?
Bilmiyorum. İstersen.
Şey pişirerek yapalım olur mu?
Şeyden büyük şeyden. Kasa boyunda tabakta.
Pasta olmaz ya büyük.
Tabak derin tabak dedin ha. Büyük yine ha.
Onda olmaz ki.
Şey yapalım. Ya herkes kendi tabağında yesin.
Bunu da yedin, yan tabağında bu yesin.
Ama nasıl?
Ya sen anlamazsın, ben yapacağım.
Tek tane noodle var.
Ya öyle değil.
Böyle direkt koysak içine.
O zaman çok sulu olur, yemez.
Hayır öyle değil.
Hayır. Bence böyle koyalım.
Bıçak versene.
Bıçak.
Ama bıçak vermeye gerek yok, güçlüyüm. Koydum arkadaşlar şimdi.
My boys, my boys. Tadı çok acı değil mi?
Zeytinyağı.
Bizim burada yemeyiz sakın sakın.
Bunu yemeyelim, onu koymayalım.
Tamam. Neden? Onları katmazsak şey oluyor, tadı kötü oluyor. Söyleyeyim.
Onu şimdi katmayacağız, pişince.
Pişirene gerek yok.
La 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 la.
Kaşık getirsene şuradan çekmeceden.
Boys, my boys.
Arkan gözüküyor, YouTube'a atacağım.
Beğenmeyi unutmayın lan.
Ver şuna, ne yapıyorsun oğlum?
Noodle karışmıyor.
Pişme çünkü.
Tamam, sesi değiştir.
Efendim
Efendim üşütmedim. Bana bir şey mi getirdin? İki orta bir müsaade. Haydi bana müsaade.
Açmazsanız, ay beğenmezseniz gebertirim sizi. Siyah kuşağıdır.
Ben de delirirsem adamı yok ediyorum.
Heh, anası kim oldu? Çocuk geberdi arkadaşlar. 1, 2, 3. Geberdim.
Videoyu durduruyoruz.
Part 1, 2'ye gelin, bay bay çocuklar.